1991 yılının Eylül ayında iki dağcı İtalya-Avusturya sınırındaki Ötztal Alplerinde sıradan bir yürüyüş yaptıkları sırada tarihin tozlu sayfalarından fırlamış bir bedenle karşılaştılar. İlk bakışta kendileri gibi bir dağcının cesedini bulduklarını zannettiler ancak kısa süre sonra fark ettiler ki buldukları bu beden hiç de yeni ölmüş bir insana ait gibi durmuyordu. 34 yıl önce bugün, yani 19 Eylül 1991 tarihinde Ötztal Alplerinde yürüyüş yapan Alman dağcıların buldukları insan bedeninin sırlarının çözülebilmesi için o dağın tepesine yetkililerin ve en önemlisi de bilim insanlarının çıkması gerekecekti. Peki neydi bu sır? Siz bu videoyu beğenip hype puanlarınızı atarken biz de Buz Adam Ötzi'nin hikayesini anlatmaya başlayalım. Turist dağcılar Helmut ve Erika Simon bir dağ geçidinden yürürlerken cesetle karşılaşmışlar ve bu cesedin ölmüş bir dağcıya ait olabileceğini düşünmüşlerdi. Dağcıların buldukları cesedin sırlarını çözebilmek için bölgeye giden yetkililerin bedenin modern bir insana ait olmadığını anlamaları ise uzun sürmedi ve antropologlar derhal kalıntılar üzerinde çalışmaya başladı. Soğuk ve buz normalde çürümüş olması gereken bedeni neredeyse tamamen koruduğu için de oldukça şanslılardı. Anlaşılan oydu ki soğuk ve buz bu insanın zamanla unutulmasına izin vermemişti. Üzerindeki eşyalar ve bedeni neredeyse hiç bozulmamıştı. Bu keşif antropoloji ve tarih dünyasında büyük bir heyecan yarattı. Modern bilim Ötzi'yi buz adam olarak adlandırdı ve onu anlayabilmek için yoğun bir araştırma süreci başlatıldı. Ötzi sadece hayatını kaybetmiş bir insan değil, aynı zamanda kendi döneminin en yakın tanıklarından birisiydi. Yanında bulunan eşyalar onun yaşam biçimi hakkında bize kritik ipuçları verdi. Bakır bir balta, henüz bronz çağının başlamadığı bir dönemde bakır işçiliğinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyordu. Kısa bir ok ve okucu, dönemin avlanma ve savunma teknikleri hakkında bize önemli bilgiler veriyordu. Deri ve kürkten giysilerse zorlu dağ koşullarında hayatta kalabilmek için yapılmış etkili bir izolasyon sistemi gibi gözüküyordu. Bu eşyalar sadece birer araç değildi. Aynı zamanda Ötzi'nin sosyal statüsü, yaşam tarzı ve dönemin teknolojisi hakkında bize benzersiz bilgiler sunuyordu.
Ötzi'nin bedeninin bu kadar iyi korunabilmesinin tek sebebi düşük sıcaklık değildi. Doğal mumyalanma en önemli etkenlerden birisiydi. Bunun yanı sıra düşük sıcaklık ve buz dokuların çürümesini engellemişti. Araştırmacılar modern teknoloji sayesinde onun vücut yapısını, damar sistemini ve kemiklerini detaylıca incelemeye başladılar. CT taramaları, X-ray görüntüleri ve DNA analizleri sayesinde Ötzi'nin genetik yapısı, beslenme alışkanlıkları ve hatta hastalık geçmişi dahi ortaya çıkarıldı. Kalp damar hastalıkları, parazitler ve diş problemleri gibi durumlar günümüz insanıyla tarihsel bağ kurmamıza da yardımcı oldu. DNA ve kimyasal analizler aynı zamanda Ötzi'nin günlük hayatını da gözler önüne seriyordu. Mesela son öğünü geyik eti, tahıllar ve bazı otlardan oluşuyordu. Bu onun beslenme biçimini aynı zamanda da dönemin avcılık toplayıcılık dengelerini gösteriyor. Ötzi öldüğü sırada 160 cm boyunda, 50 kilogram ağırlığında ve yaklaşık 45 yaşlarındaydı. Ancak bedeni bulunduğunda 13 kilo 750 grama kadar inmişti. İlk çıkan raporlarda penisinin ve testislerinin kaybolduğu iddia edilmiş ancak daha sonra bunların asılsız olduğu ortaya çıkmıştı. Araştırmalar onun 5000 yıl önce yaşamış bir insan olduğunu ortaya çıkartıyor. Ötzi'nin üzerinde bulunan polen, toz taneleri ve diş minelerinin izotopik yapısının analizi onun çocukluğunun şu anda İtalya'da varlığını sürdüren Bolzano şehrinin kuzeyindeki bir köyün yakınlarında geçirdiğini kanıtlıyor. Yapılan taramalarda öldükten sonra yüzüstü yattığı pozisyonda sağ tarafındaki kaburgalarında 3 veya 4 tane kırık gözlemlendi. Buna üzerine düşen buz parçası da sebep olmuş olabilir. Tırnağında 3 tane beyaz çizgi görüldü. Buradan yola çıkılarak son 6 ay içerisinde 3 defa hasta olduğu tahmin edildi. Ölümünden 2 ay öncesinde hastalandığı ve bu hastalığın da 2 hafta kadar sürdüğü tahmin ediliyor. Ötzi'nin dişlerinin kötü durumda olduğu ve çok sayıda çürüğü olduğu fark edildi. Bu oral patolojilerin tahıl ağırlıklı ve yüksek karbonhidratlı beslenme biçiminden kaynaklanma ihtimali çok yüksek. Şubat 2012'de yapılan DNA analizleri Ötzi'nin laktoz intoleransı olduğunu ortaya çıkardı. Bu durum 5000 yıl önce Avrupa'da mandıracılığın belli oranlarda başlamış olmasına rağmen o dönemlerde de laktoz intoleransının yaygın olduğu tezini destekliyor. Midesindeki kalıntıların analizinde kısmen sindirilmiş dağ keçisi etine de rastlanıldı. Son yemeğini ise ölümünden 2 saat önce yediği düşünülüyor. Ötzi'nin vücudundaki dövmelerin ise sadece bir estetik tercih değil, muhtemelen bir çeşit tedavi yöntemi olduğu düşünülüyor. Bilim insanları bu dövmelerin akupunktura benzer bir amaç taşıdığını düşünüyor.
Antropolog Christopher Ruff, kaval kemiği, uyluk kemiği ve pelvis ölçülerini inceleyerek Ötzi'nin yüksek rakımlarda uzun yürüyüşler yaptığını saptadı. Bu hareketlilik dönemin Bakır Çağı Avrupalılarının karakteristik bir özelliği değil. Ruff bu sonucun Ötzi'nin yüksek rakımlarda yaşayan bir çoban olabileceğinin göstergesi olduğunu düşünmüştü. Ötzi'nin ölüm şekli keşfedilmesinden bu yana en çok tartışılan konulardan bir tanesi. Bedeninde bir ok yarası ve kafasında ciddi bir travma mevcut. Bazı araştırmacılar cinayet ihtimali üzerinde duruyor ve Ötzi'nin kendi kabilesi içerisindeki bir çatışmada öldürülmüş olabileceğini öne sürüyor. Diğer bir teori kötü hava koşulları ve dağ kazaları sonucu tamamen rastlantısal bir şekilde ölmüş olabileceğini söylüyor. Bazı bilim insanları ise bu yaralanmaların bir çeşit ritüel veya kabileler arası çatışma sonucu oluşmuş olabileceğini söylüyor. Günümüzde bile Ötzi'nin ölüm nedeni hala tam olarak anlaşılabilmiş değil ve bu durum onu gizemli kılan en önemli unsurlardan bir tanesi. Ötzi sadece doğal bir mumya değil, insanlık tarihinin yaşayan bir belgesi. Onun sayesinde 5000 yıl öncesine ait yaşam biçimi, göç yolları, giyim ve avlanma tekniklerini anlayabiliyoruz. Bakır baltası, kemik okları, giysileri ve hatta bağırsak içeriği bile o dönemin insanlarının zorluklarla nasıl başa çıktığını gösteriyor. Modern bilim, Ötzi sayesinde tarih öncesi dönemlere dair eşsiz bir pencere kazandı. Bedenindeki yaralar ve kemik yapısı onun sert dağ koşullarında nasıl hayatta kalabildiğini ve hangi günlük mücadelelerle karşılaştığını anlatıyor. Her yara, her çizik 5000 yıl öncesinin sessiz birer tanığı. O bize zamanın ötesinden fısıldıyor. 5000 yıl önce yaşamış bir insan hala bize mücadelelerini, hayatını ve sırlarını anlatabiliyor. Modern 3D tarama teknolojisi kullanılarak İtalya'daki Bolzano şehrinde bulunan Güney Tirol Arkeoloji Müzesi için Ötzi'nin yüzü yeniden yapılandırıldı. Bu yapılandırma Ötzi'nin çukurlaşmış kahverengi gözleri, sakalları, çökmüş suratı ve kırışmış yanaklarıyla 45 yaşındaki bir insandan daha yaşlı gösterdiği görülüyor. Buz adam saçı sakalına karışmış ve yorgun yüzlü olarak tasvir edildi. Buz Adam Ötzi, geçmişle modern bilim arasında köprü kuran sessiz bir tarihçi. Buz Adam Ötzi, bizi 5000 yıl öncesine götüren en önemli bilimsel kalıntılardan bir tanesi ve her yeni araştırma onun sırlarını biraz daha açığa çıkarmaya devam ediyor.
Sürekli gelişen bilim ve teknoloji sayesinde Ötzi'nin bize anlatabileceği çok daha fazla şey ortaya çıkabilir. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz bilimsel içeriklerin daha fazla gelmesini isterseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve hype puanlarınızı göndermeyi unutmayın. Ayrıca fikirlerinizi yorumlar kısmına bekliyoruz. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Üyelere özel videolarımıza ulaşabilmek için 4 ayrı katıl seçeneğimize göz atabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.